Herkes için objektif olacak ikinci bir husus, ayıplarımızı bize hatırlatacak ve iyi yönlere doğru bizi yönlendirebilecek, tevcih edebilecek ikinci faktör. İyi bir arkadaş intihap etmek. İyi bir arkadaşınız varsa, kusurlarınızın başında adeta bir bekçi, bir polis gibi duran ve kusurun içine girmek istediğiniz zamandı, zaman hemen size yasak diyen, telkinde bulunan, yasak komutunu çeken iyi bir arkadaş bulursanız, ayıplarınızı size hatırlatacak, kusurların içine girmekten sizi kurtaracaktır. Selefi salihinin durumu bu idi. Herkesin bir arkadaşı vardı ve kendilerine kusurlarını hatırlatıyorlardı. Bir muallimin, bir üstazın talebeleri karşısında onlara kusurlarını hatırlattığı gibi, selahiyet verilen arkadaş, ferde kusurlarını anlatıyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ashabı birbiriyle kardeş yapmıştı. Kardeş kardeşe muavindi, müzahirdi, arka çıkıyordu. Ve aynı zamanda ahiret hesabına da arka çıkıyor, iyilikleri gösteriyor ve kusurlarını, ayıplarını ona hatırlatıyordu.